Şehrimizin kronik sorunları bir bir çözüme ulaşıyor. Altyapısı güçlü bir şehir için Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları, 1980'li yıllardan bu yana ele alınmayan altyapı sorununa neşter vurdu. Şehrimizin geleceğini düşünerek başlattığımız altyapı çalışmalarımızla 1980'li yıllardan kalma asbestli borular sökülerek içme suyu hatları polietilen ve düktil borularla sağlıklı bir yapıya kavuşturuluyor. Böylece vatandaşlarımız hem kaliteli ve sağlıklı içme suyuna kavuşmuş olacak, hem de altyapı yetersizliğinden kaynaklanan kayıplar önlenerek su tasarrufu sağlamış olacağız. Yağmur suyu drenaj hattı çalışmalarımızla da şehrimizde yağışlar sonrası altyapı yetersizliğinden kaynaklı sorunları çözüme ulaştırmış olacağız. Ayrıca kanalizasyon hattının yetersiz kaldığı bölgelere toplayıcı hat imalatı gerçekleştiriyoruz. Daha müreffeh ve yaşanılabilir bir şehir için çalışmalarımız devam ediyor.